Bu hafta Qt Designer'da Table View'leri, daha doğrusu Table Widget'ları işleyeceğim. Nedir? Basit bir form tasarımım olacak. Öncelikle bir form layout kullanacağım ve form layout içerisinde QLineEdit ve QLabel'larımı barındıracağım. Aynı zamanda da Table Widget'ımı dışarıda ya da form layout'un içerisinde olacak şekilde tasarlamasını yapacağım. Ekran tasarımını hazırlayacağım. Şimdi bunu yan tarafa alayım. Şöyle. Qt Designer'ımı açıyorum. Yeni bir form diyorum. Öncelikle layout'lardan form layout'umu alıyorum. Şöyle yerleştiriyorum. Sunumda sadece QLineEdit'leri yapmışım ama içerisine Table Widget'ı da alalım. Önce label'larımı atayım. Şöyle. Birinci label. Bakın form layout sistemi çalıştığı için arkada kendisi güzel bir şekilde düzene alıyor. Ardından line editlerimi alayım. Hemen karşısına gelecek şekilde bunu da ekleyelim. Bir de push buton alalım. Tam şurada olacak şekilde. Bir de ne dedik? Table widget'ımız olsun. Hemen şurada formumuzun altında olacak şekilde aktaralım. Şu şekilde oldu. Bir view çekelim bakalım. Görüntüsü nasıl olacak? Yeterli gibi. Burada iki tane değişken gireceğiz. Ekle dediğim zaman table widget'e aktaracak. Şimdi bunları da ayarlayalım bakalım isim olaraktan. Mesela şunu birazcık aşağı alalım. Btn kaydet diyelim. Table widget'ımıza isim verelim mi? Hadi table ürünler diyelim. Ürünler. Birincisi ne olsun? Txt ürün ismi olsun. Ürün ismi. Diğer de txt ürün fiyatı olsun. Table'ları kullanmayacağız ama hani adettendir onları da Oluşturalım. LBL ürün fiyatı. İsimlendirmediğim var mı? Bir de sırayla bir bakayım. Tamam. Şurada da değişikliklerimi yapayım. Ürün ismi, ürün fiyatı ve kaydet. Yaptım. Kaydedelim. Yine TMO klasörünün içerisinde bugüne ait bir dosya oluşturmuştum. Hemen oraya gidip kaydedeceğim. Hop, 18 Aralık'a hemen kaydediyorum. Ne diyelim? Ürün kayıt gibi herhangi bir isim var. Geldim. Hemen şurada oluşturmuş mu? Oluşturmuş. Şöyle bir kodlarını göz atalım. Preview çekelim. Her şey yolunda mı değil mi? Evet, ürün ismi, ürünü yazacağız, fiyatını yazacağız. Kaydet dediğimizde aşağıdaki listeye aktarmasını isteyeceğim. Şuradaki lokasyonumu da hemen bir değiştireyim. Tamamdır. Ekranı da temizleyeyim. Tertemiz olsun. Şimdi hemen convert işlemini gerçekleştireyim. Compile form diyorum. Compile etti. Kodlarımı kontrol ediyorum. Tamamdır. Hemen yeni bir ürün kayıt ekranı py diye bir dosya oluşturuyorum. Benim standart kodlarım vardı. Hemen şuradan çekeyim standart kodlarımızı. Şöyle aldım. Kaydımızı yapalım. Tamam. Sınıflarımı düzenleyeyim. Nedir? UI main window'dan ama kimden gelecek? UI ürün kayıt ekranından gelecek. Bakıyorum. Widget'larım tamam. Başka değiştirebileceğim bir yer var mı? Şimdilik yok. Şimdi ilk önce ekranım ilk açıldığında ne yapsın? Ekrana bazı özellikler yüklenmiş olsun.
Bunun için bir fonksiyon yazalım. Ekran yükle self şeklinde bir fonksiyonum olsun. Bunu da nasıl çalıştıralım? İlk çalıştığında self ekran yükle şeklinde kodumuzu çağırmış olalım. Şimdi ekran ilk yüklendiğinde ekranda bazı ürünler olmuş olsun. Onun için de bir liste oluşturayım. Ürünler şeklinde, ürünler isminde bir liste oluşturuyorum. Listeleri nasıl oluşturuyorduk? Süslü parantezler ve virgüller arasında ne yapıyorduk? Değerlerimizi, satırsal elemanlarımızı girebiliyorduk. Şimdi 4 tane kayıt gireyim. Nasıl girebiliyorduk bunları? Hani önce key sonrasında value olacak şekilde geliyordu. Name diyorum. Name diye bir key'im olsun veya direkt isim diyelim. İsim diye bir ürün ismi diyelim. Ürün ismi diye bir key'im olsun. Ne olsun? Samsung işte S5. Hemen arkasından ürün fiyatı yine iki nokta üst üste deyip fiyatını girelim. 2000. Ne yapmış oldum? Key ve value olacak şekilde değerlerimi girmiş oldum. Key nedir ve nasıl oluşturdum? Tırnak içerisinde oluşturdum. Key'i value'dan ayırabilmem için iki nokta üst üste kullandım. Değer atıyorum çünkü sağdan sol tarafa değer atıyorum. Yine ikinci bir key girebilmem için araya bir virgül attım. Ardından da nedir? Ürün fiyatı 2000 şeklinde de ikinci bir ürün bilgimi girmiş oldum. Şimdi şurayı bir kopyalayayım. Değiştireceğim sadece key'leri, pardon value'ları. Geldim. Ne diyelim? Şuna 6 diyelim. Kaç olsun? 3000 olsun. Şu 4000'e tamamen sallıyorum. Bunlar var mı yok mu? Hiç bilgim bile yok. 4000'e de 5000 diyelim. Evet. Böyle bir liste oluşturmuş olduk. En sonuncu listede herhangi bir virgül atamama gerek yok. Zaten sonuncu eleman olduğunu kendisi belirlemiş oluyor.
Şimdi gelelim buraya, vermiş olduğum resim isimleri kullanacağım. Table widget'lar içinde, işte edit içinde vermiş olduğum isimleri kullanacağım. Editleri ne demiştik? TXT diye başlatmıştık. Butona buton kaydet şeklinde, table'a da table ürünler şeklinde isim atamıştık. Şimdi bunlara atama yapacağım. Ne yapacağım? Self UI'dan, buralar artık aşina geliyor size. Öncelikle table widget'ıma bunu yerleştirebilmem için öncelikle table'ımı çizdirmem lazım. Ardından da verilerimin uzunluğunu alıp o uzunlukta, o satır sayısı ve sütun sayısında ne yapmam lazım? O veriyi o tabloya gömmem lazım. O zaman ne diyebilirim öncelikle? Row count desem, öncelikle table'ımın satır sayısını belirlemek istiyorum desem ne yapacağım? 54 de girebilirim. Ancak listem eğer ki sonrasında uzarsa ne yapabilirim? Len fonksiyonunu, yani uzunluk fonksiyonunu kullanaraktan o listenin uzunluğunu alıp ekrana yansıtaraktan ne yapar? İşlemini tamamlamış olur. Ürünler listesinin uzunluğunu aldım. Satır sayısına göre ayarlamamı yaptım. Self UI yine table ürünlere bir de sütun sayısı girelim. Set column count, iki tane sütunum var, değişmeyecek. Tamam. Bir de neler olsun? Self UI table'da başlıklarımız olsun mesela. Set horizontal header'da table'ımızın başlıkları olsun. Ne olsun? Aralarına virgül koyalım. Ürün ismi, ürün fiyatı gibi iki tane etiket belirledim. Bir dakika, label özelliğini katmadım galiba. Header labels. Tamam. <clears throat> Başka bir de hücreler arasındaki mesafeleri yapalım. Onu da nasıl yapacağız? Set column width'ten ilk sütun, yani sıfırıncı sütun kolon değerini, sonra da genişliği girin diyor bakın. Sıfırıncı sütunun genişliği 200 olsun. Hemen altında yine aynı özelliği kullanaraktan da ne yapalım? Fiyatları yüzlük bir değerde girelim. Şimdi listeyi, evet, table widget'ımı oluşturdum. Ne yaptım? Hani satır sütun sayılarını belirledim. Ardından label isimlerini belirledim. Ardından da genişlik ayarlarımı vermiş oldum. Şimdi ürünler listemi bu tablonun içerisine gömelim. Gömebilmem için ne yapmam lazım? <clears throat> Listeyi baştan sona tarayabilecek bir for döngüsüne ihtiyacım var. O zaman hemen oluşturalım. For ürün diye bir değişken alayım. Ürünler değişken listesinden. Ardından cell UI table ürünlerde set item'la her bir itemi, yani her bir elemanı yüklüyorum. Tabi burada satır sayılarını arttıracağım. O yüzden ne diyelim? Satır sayısı diyelim. Sıfırdan başlatalım. Satır <clears throat> sayısına, yani sıfırıncı satırın sıfırıncı sütunu, sıfırıncı satırın birinci sütunu şeklinde gidecek değerler girerken. Sıfırıncı satırdayım şu an. Sıfırıncı sütunuma yazacağım. İlk sütunda neler vardı? Bakın yukarıdakini de takip edecek olursam ilk sütunda neler vardı? Ürün isimlerim vardı. <clears throat> O zaman bunu nasıl yapıyorduk? QTableWidget item'dan ürünler listesinin köşeli parantez içerisinde hangi key'i almak istiyorsam onu alacağım. Neydi benim key'im? Ürün ismi olacak şekilde, aynen şurada olacak şekilde aktarıyorum. Hemen altına geliyorum. Yine aynısını, ancak satır sayım tabii ki de aynı. Sütun sayım bu sefer değişecek. Birinci sütuna yazacağım ve kim yazacağım? Ürün fiyatını yazmış olacağım. Tüm işlerim bittikten sonra da bana satır sayısını bir kez arttır diyorum. Şeklinde gidecek, evet. Yüklettirdim, yüklettirdim. Bakalım her şey yolundaysa eğer. TMO'nun içerisindeydim. Ay, ürün kayıtları. Ürün ismi fiyatında şurada acaba parantezlerini unuttuk. String olduğuna dair tamam.
Bakın listeler ne yaptı? Karşımıza gelmiş oldu. Ürün ismi, ürün fiyatı şeklinde. Hatta şu sütunu biraz daha, şunları yerimiz var nasıl olsa 300'ü 200 yapsam. Evet, şimdi daha iyi oldu. Gördüğünüz gibi ilk formum açıldığında ne yapmış oldu? Bilgileri ekrana aktarmış oldu. Table widget'ın içerisine gömmüş oldu. Peki yapalım. Hücreyi çift tıkladığımızda ne yapacağız? Satır numarası, sütun numarası ve içerisindeki datayı yani veriyi çekelim istiyorum. Ne yapabilirim bunun içinde? Şöyle bir fonksiyon yapabilirim. Çift tıkla self şeklinde bir fonksiyon oluşturalım. Nasıl yapabilirim? Self UI table ürünlerden selected items desem. Bunu da bir for döngüsüne alsam. Seçilen bilgilerin, seçilen itemların içerisinden seçilen satırını, sütununu çekelim. Item'ın satırı, item'ın kolon değeri ve yine item'ın text bilgisini alalım istiyorum. For item in self UI table ürünler nokta selected items nokta printle seçtiğim değerin, listedeki seçilen değerlerden tıkladığım değeri item'a aldım. Item'ın satırını, item'ın kolonunu ve item'ın da değerini görelim. Peki bunu nasıl çağıracağım? Self UI table ürünlerde double click olması lazım. Double click connect self nokta çift tıkla şeklinde çağırdım. Şimdi bakalım her şey yolundaysa geldi.
Çift tıkladım. 0. satır, 1. sütun 2000 değeri geldi. Samsung S8'i tıkladım. 3. satırda, yani aslında 4. satırda 0. sütunda ve Samsung S8 bilgisini çağırmış oldum. Çift tıklama özelliğini de bu şekilde çekebiliriz. Peki artık ne yapalım? Şu editlerden girilen değerlere artık listeye aktarma işlemini gerçekleştirelim. Yine bir fonksiyon yaratıyorum. Ürün kaydet self diyelim. Bunu da çağırırken nasıl çağıralım? Self UI buton kaydetti. Buton kaydetti. Click connect'imi ayarlayalım. Self ürün kaydet şeklinde ne yaptım? Çağrımı yapmış oldum forma. Evet. Şimdi öncelikle kayıt yapabilmem için ne yapacağım? Editlerden gelen değerleri bir değişkene aktaracağım. Ürün ismi diye bir değişken oluşturuyorum. Self UI ne demiştik? Txt ürün ismi demiştik. Bunun da içerisindeki text'i al. Yine aynı şekilde ürün fiyat diyelim. Self UI'dan txt ürün fiyatı diyelim. Text UI şeklinde ne yapmış oldum? Değişkenlere gelen verileri aktarmış oldum. <clears throat> Şimdi geçen derste ne yapmıştık? Ürün ismi ve ürün fiyatında is not none diye bir olay görmüştük. Onu aktaralım gene buraya. Kullanacağımız nadir bir örnek olarak da. Evet, ben şimdi elemanıma listeyi aktaracağım. Aktaracağım ancak nasıl aktaracağım? Öncelikle listede listenin sonuna ekleyebilmem için ne yapmam lazım? Listenin bir satır sayısını değişkene aktarmam lazım. Satır sayısı diyorum. Self UI table ürünlerden row count çıkmasını bekledim. Row count'ı aldım. Satır sayısına ne yaptım? Değişkenini aktardım. Hatta bunu da ekranda görmek istiyorsam şöyle satır sayısı diye ekrana yazdırayım.
Ardından <clears throat> ne yapıyordum? Ekleyebilmem için vermiş olduğum satır sayısına göre bir sonraki satıra insert edebilmesi için self UI yine table ürünlerim insert row vardı. Geçen hafta da buna bakmıştık. Insert row'a satır sayısını gönderiyorum. Bir sonraki satıra sen bunu zaten konumlandırmış olacaksın, aktarmış olacaksın diyerekten. Yine self UI table ürünlerden bu sefer ne yapacağım? Set item diyeceğim. Hangi değeri göndermek istiyorsun? Hangi satıra ve hangi sütuna hangi değeri göndermek istiyorsun şeklinde. Items dediğim zaman listeleri yüklüyorduk. Liste değişkenlerimizi yüklüyorduk. Direkt item dediğimizde de ne yapacak? Sadece değişken olarak aktarmış olacak. Şimdi ben satır sayısını veriyorum. Diyelim ki 10 sa 10. satıra ekleyecek. Satır sayısını veriyorum. İlk sütunun neydi? Ürün isimleri vardı. Bana bak ne diyor? QTableWidget item'ını gir şimdi diyor. Tamam. Girelim. QTableWidget item'ını giriyorum. Ne olarak girmek istiyorsun? Buna bir değişkenim vardır. Eminim ki diyor. Var. Ürün ismi diyorum ve ne yapıyorum? Sözcüğümü bitirmiş oluyorum. Bu ilk sütundu. Bir de ikinci sütunuma aktarayım. Yine set item diyorum. Set item'da satır sayısı. Ardından birinci sütunda olduğumu haber veriyorum. QTable widget'ını gir diyor. Girdim. Nedir? Ürün fiyatı değişkeninde tutuyorum bunu. Onu da aktarmış oldum. Bir daha bakalım. Var mı eksiğimiz? Satır sayısını aktaracak. Satır sayısına göre de sütunlara değişkenleri gönderecek. Bakalım herhangi bir aksaklık yaşamazsak çalıştıralım. Ürün ismi OnePlus 7. Fiyatı da 7700 olsun. Bakın şu an kaçta? 4. satırım var. Ekledim. Geldi 5. satıra. Eklerken de ne yaptı? Bana o anki current row'u verdi aslında. Kaç tane satır olduğuna dair bilgi verdi. Ne yaptı? 4 satırım var dedi. 4 satırda artık ne yapacak? Bana 5. satıra eklemiş olacak değerimi. OnePlus 8 diyelim. 8000 olsun. Kaydet diyelim. Bakın yine ne yaptı? Satır sayısı artmış oldu. Değeri de gelmiş oldu. Çift tıkladığım zaman da ne yapıyor? Verileri karşıma getirmiş oluyor.